Beri, daha doğrusu yani yönetim olarak göreve başladığınızdan beri bir adı olayı çözüldü. Bunun yanında Florya olayı için iki gün sonra bir yetki kongresi var. Bunun yanı sıra Kemerburgaz tesisleriyle ilgili e, araçlar girmişler, çalışmalar devam ediyor.
Başka.
Yani hem transferi dememizin sebebi tabii taraftar, hepimiz takımında transfere ihtiyacı olduğu için. Bu konularda da bir şey söylemek ister misiniz?
Çok teşekkürler. Yani bu konular da konuşulduğunda tabii hani esas önemli şey transfer diye şey yapılıyor. Tabii ki transfer çok önemli ama onlar kadar önemli Galatasaray'ın bu genel kurulunda yetki alması. Çünkü yani dokuz yüz milyon dolara yakın bir hani kaynak, yani T L cinsi konuşmak lazım tabii, bunlar e, dolar ileride artar veya şey yapar ama hani onun T L karşılığı yani on üç on beş milyar liralar, on altı milyar liralar gibi bir toplam kaynağın hani üretileceği bir e, noktaya gidiyor iş ve bunların yetkisi alınacak ve bu, bu sefer yani şöyle söyleyeyim, biz şu an altyapı ile ilgili önemli hazırlıklar yapıyoruz. Bu kaynaklardan altyapı fonu oluşturulacak. O, onun geliri sürekli altyapıya gidecek. Ee, ben mesela altyapı konusunu hiç konuşmamamın sebebi şundan dolayı. Şu an mesele transfer. Biz başka bir konu konuşursak samimi olmamış oluruz. Yani aa, başka bir şey konuşalım da insanlar yine bizi alkışlasın diye. İnsanın kendi ne sorduğu soruyu biz hiçbir zaman ha, böyle yaparsak olmaz diyoruz ki bunu yaptığımızda eminim ki ha çok bir sürü altyapıyla ilgili projeleri de var diye şey yapanlar. Ama şu dönem bittiğinde anlatacağız. Bu tip projelerin hepsi bu gelir kaynağına bağlı. Ve ee, çok büyük bir hazırlık yapıldı orada. Ben beş altı yıldır çalıştım. Yani yaklaşık altı yüz küsür sayfa projelerdi bunlar. Başkanımız büyük fedakarlıkla hakikaten bundan önce başlattığı projeler var. Şimdi öyle hepsinin iznini alıyor. Her yani sonuçta belli bir yaşta başkanımız her gün bir şantiyeye gidiyor. Yani hepsini şey yapıyor. Her gün bir yere gidiyor, bir bakanlığa birlikte gidiyoruz. Onun zaten e, en önemli katkısı. Bunlar da gerçekten bugünkü akut dönemi ilgilenmiyor ama bugün biz bu kadar o, yani ilk on bire bu kadar e, şey ne diyeyim garanti oyuncu katkısı çıkarmak veya on üçüncü olmak veya ne, çoktandır Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da başarılı olamamanın sebebi hep geleceği planlamamak, bugünü düşünmek. Biz hem bugünü hem geleceği planlayarak gitmek zorundayız. Bu soruyu sorduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Ben de herkese şunu söylemek istiyorum. Yani ee, ne eleştiri varsa baş üstüne. Onu hiç, onun için bir neden, bir bahane için söylemiyorum. Sadece bir farkındalık yaratmak istiyorum.
Heyecan, sabırsızlık, ısrar şuna sebebiyet veriyor. Sizin her gün bir futbolcu, bir potansiyel bir şey yazma gereksinimi doğuruyor. Tamamen sürreal bir gereksinim. Yani bir nasıl aslında başlangıcında iyi niyetli olan bir şeyin ne kadar zarar verdiğini farkındalığını şey yapacağım. Ee, siz her gün birisini yazmak için her yerden bilgi almaya çalışıyorsunuz. Bu normal bir gazetecilik refleksi ama May- Mayıs'ın başından itibaren transfer konuşulduğundan şeyle yüz yirmi gün transfer konuşuluyor. yüz yirmi tane isim, herkes de bir tane yazmıyor tabii. Bakarsanız bir iki yüz üç yüz tane isim yazılması gerekiyor. Matematiksel gittiğimizde. Dolayısıyla olan olmayan bir sürü şey yazılması ge- gerekiyor. Ee, öyle olunca bu tabii menajerlerin, satmak isteyen kulüplerin işine geliyor diye olarak bu tip şeyler oluyor. İşte evet, oradan sosyal medyayı iyi yönetenler sosyal medya baskısı yarattırıyor. Yani çünkü bir oyuncu konuşulduğunda ilk ismi bunun hani Grealish konusu şey olduğu için birçok tüm oyuncular için de geçerli. yüzde beşi falan kamuoyunun ismini bilmiş oluyor. Çok meşhur şey olmasa. Bu yüzde beşin de bir kısmı futbolunu biliyor. Sonra herkes YouTube'dan izliyor. YouTube'da zaten derlenen şey oyuncunun kariyerindeki en iyi hareketleri. Yani keşke herkesin böyle V-Scout gibi programlara erişimi olsa, oyuncuların dört beş tane maçını izlese ya müthiş oyuncu diye düşünmez. E bu bir de oyuncusunu satmak isteyen kulübün ve menajerlerin de tabii ki işine geliyor. Bunlar hani niye işine geliyor demiyorum. İşin doğal süreci böyle bir şey. Bu sefer oyuncu çok isteniyor. Bir anda bilgi yüzde yetmiş sekseni oyuncuyu biliyor oluyor gibi. Ee, herkes birbirine şey demekten hoşlanıyor. Ben bu oyuncuyu biliyorum şöyle şöyle diye. Bunda insanın nefsi. Dolayısıyla bu dönüp dolaşıp o işin başka bir noktasına gitmesine sebep oluyor. Bu doğal bir şeye bizim itirazımız yok. Niye böyle oluyor demiyoruz. Ama insanlar buna bu gözle bakarsa ee, bizim yapmaya çalıştığımız şey de bununla birlikte yürüyecek ve bununla birlikte oluyor. Aynı şey Dubois'da da oldu, Seferovic'te de oldu. Yani olmasını bu anlamda etkiliyor diye söylemiyorum. Ama en önemli karar, hocalar bunları çok çok büyük analizlerle şey yapıyor. Eski hocalarıyla, takım arkadaşlarıyla konuşarak, birçok yönüyle araştırarak yaptığı için doğru kararı e, bekleyeceğiz. Liste biteli henüz yirmi yirmi bir gün oldu. E, o süre içerisinde ve bu maliyetlerle bir şeyler yapmanın ben e, önemli olduğunu düşünüyorum. Hatalarımız, eksiklerimiz muhakkak e, oluyor.
Ve buna hiçbir zaman itiraz etmem. Hiçbir şey yüzde yüz değildir. Biz de yüzde yüz bu konuda değiliz. Ee, ama sonuçta transfer sezonunun sonunda da, sezonun sonunda da her zaman iyi niyet ve aklın galip geleceği her zaman aşikardır. Ee, bir kuruşu çöpe atmayacağız. Bunun sözünü verelim ve en doğru oyuncuları bulacağız ve buluyoruz da. Bir de artık on birimiz tamamlanıyor. on bir tamamlandığı zaman bu sefer fırsat oyuncular bekleyeceğiz. Hızlı hızlı bir şey yapmaya gerek yok. E, yani bu iş biliyorsunuz Haziran'da yüksek, Temmuz'da ne oluyor? Temmuz'un sonuna doğru düşmeye başlıyor. Hem düşmeye başlıyor hem de sizin istediğiniz oyuncular iyi kulüplerin de, yani daha doğrusu orta üst kulüplerin de istediği oyuncular. Oradan umudunu kesmesi gerekiyor ki sizlere evet desin. Biz zaten Temmuz sonunu, Ağustos başını, Ağustos'un on beşine kadar bu dönemleri bekliyoruz. Ya o oyuncular için bu dönemleri bekleyeceğiz. Oyun, siz kendinizi iyi bir oyuncunun yerine koyun. Ee, orta üst kulüpler Avrupa'dan sizi istiyor. Onlardan umudunuzu kesmeden e, gelmek istemezsiniz kariyeriniz açısından.
Okan Hoca da aynı bu görüşü belirtmişti bizimle biraz önce sohbet toplantısında.
Tabii tabii tabii. Konuş. Evet, evet. Evet, yani bunun başka zaten başka bir stratejisi bu işin olamaz. Ama biz bunu e, çıkıp sö- söylemedik böyle böyle diye. Bu sefer de zaten e, yani yine bir bahane gibi algılanacak. Dediğim gibi yani hocamızın buradaki kararlılığı, bizlerin kararlılığı doğru yola götürecek. Hiç kimse hiçbir şey merak etmesin. E, sonunda hepsi bu işin aşikar olacak. Bunların hiçbirisi zaman kaybı değil. üç milyon fazla verip e, iki hafta öne çekmenin bir faydası yok. Veya ikna olmayan bir insandan dolayı gidip tam istemediğimiz bir kişiyi getirmenin bir faydası yok. Bunu senelerdir yaşıyoruz. Bir sürü pozisyonda on tane oyuncu alıyoruz. E, ve bu paralar maalesef ki hepimizin paraları. E, herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür.
Erdem Bey, sizi şöyle alalım mı? Burası gölge, orada sohbet.
Tamam.
Yani burası biz, ben biraz daha kalsın burada erimeye başlıyordum dondurma gibi.
Evet.